Şimdi sevk kayışının bir kısmını arkadaşlar yere bırakıyoruz. Bir kısmı elimizde oluyor. Yani sevk kayışı yerdeyken şu sürünme sesi, sevk kayışının yerde sürünme sesine bir alışsın ki sevk kayışını bıraktığımızda bıraktık mı bırakmadık mı onu anlamasın. Durdum. O da duruyor. Etrafımda bir tur atıyor ve tekrar soluma geliyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi olay bu. Ben tekrar durdum. Beni geçip gitmiyor arkadaşlar. İşte olay bu. Bunu yakalayacağız. Bunu yakaladığımız zaman bu iş bitmiş demektir. Şimdi gördüğünüz gibi sevk kayışı yerde. Bu niye emniyesi bu? Bizi geçeceği zaman hemen bastığımız an o tekrar zaten gelir arkadaşlar. Ayağımızla basıp durduruyoruz. Bir süre bu şekilde yürüteceğiz. Daha sonra mit rahat, mit rahat. Oğlum az kaldı. Yes. Daha sonra arkadaşlar sevk kayışını, bu da önemli, çıkartıyor gibi yapacağız. Şu çıkartma sesi bir duyacak. Şöyle çıkartıyor gibi yapacağız. Ama çıkartmayacağız. Tekrar yürüyüşe devam. Mit'in sevk kayışını tamamen çıkartacağım arkadaşlar. Ama sevk kayışını çıkartacağım ama sevk kayışı gene benim sol elimde bu şekilde olacak. Mit sevk kayışını görecek. Yani sevk kayışından kurtulup kurtulamadığını tam olarak bilmeyecek. Zannediyor ki, zannedecek ki hala sevk kayışı benim tasmamda bağlı zannedecek. Mit şşt, solumda. Kameraman arkadaşımız arkamızdan çekin ki sevk kayışının bağlı olup olmadığını arkadaşlar görsün. Mit rahat. Rahat. Evet. Arkadaşlar. Mit. Aferin oğluma. Aferin. Yes. Evet. Dananın kuyruğunun koptuğu yere geldik. Şimdi sevk kayışını ben daha önce biliyorsunuz bir iki defa çıkartır gibi yaptım. Çıkartmadım. Hayır. Şimdi çıkarttım. Görüyorsun sevk kayışı yok. Solumda. Solumda. Yavaş. Solumda. Mit. Sevk kayışı çıktı. Sevk kayışı elimde. Ama mit çıkıp çıkmadı mı? Şimdi bir durayım ben. Bir durayım. Gördüğünüz gibi durdum. Sevk kayışı olmadığı halde döndü dolaştı gene yanıma. Evet. Arkadaşlar işte olay bu. Köpeğimiz yanımızdan ayrılmayacak. Ben duruyorum. Gördüğünüz gibi yanımızdan ayrılmıyor arkadaşlar. Şimdi sevk kayışını tamamen bıraktım.